Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Duva.
Ben Pacha.
Bugün beyler 5ronin ve sup maçı hakkında yorum yapacağız. Bir analiz yapacağız.
Yorum ve analiz. Evet.
Aynen, yorum ve analiz. İlk haftanın ilk maçı bu. Biraz geciktik beyler, kusurumuza bakmayın çünkü mikrofonlarımızda sorun da vardı. Ve şu an hallettik sorunu.
Evet.
O yüzden aynen başlayalım.
İstersen başlayalım. Abone olmayı unutmayın kanala.
Aynen, ve videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olun.
Evet, Ban Pick'ten başlayalım. İlk önce Ban Pick.
İlk önce Gragas top hakkında konuşalım. Şu anki meta'ya girdi ve Gragas şu an top oynamaya başladı Pacha.
Gragas eskiden de top oynanıyordu ve bu çok güçlü bir pick aslında. Çünkü onun pasifi yetenek bastığın an can veriyor ve bu ona koridorda daha uzun süre hem hayatta hem de daha iyi takaslara girme imkanı veriyor.
Durum. Aynen. Peki Pacha, sence şu an neden meta'ya girdi bu? Hani şu an neden oynamaya başladı?
Top lane'lerin kötülüğü yüzünden.
Birden.
Şu anda metada güzel top lane yok veya çoku banlanıyor.
Kesinlikle. Ve Sup'un aldığı piki de konuşalım. Kai'Sa şu an en güçlü AD carry olarak biliniyor kendisi.
En güçlü AD carry ve karşısına çok az seçim yapılabiliyor ve o yapılan seçimler de genelde onu durdurmaya değil de onu engellemeye yönelik.
Evet.
Engellemek nasıl oluyor? Yani Kai'Sa'ya karşı çoğu insan support seçiminde bulunuyor. İşte neydi adı o hero'nun?
Kai'Sa'ya karşı... Aphelios mu?
Aphelios değil. İşte o support vardı. Sona'ya benzeyen support ya.
Hatırlamadım şu an. Aa, Seraphine.
Seraphine alınıyor onun karşısına. O kalkan ve uzun süre hayatta tutmak için diğer oyuncuları.
Aynen. Evet.
Ve öyle yani. Ya, maça geçelim. Çok uzatmaya gerek yok.
Tamam, maça geçelim.
Hangi taraf daha güçlü sence? Sadece bunu da.
Benim düşüncem Sup'un pickleri çok daha iyi.
Evet, ben de o kanaatteyim. Sup'un pickleri daha iyi.
Aynen. Maça geçelim. Maça istersen biraz ilerletebilirsin. Evet, şurasına bakalım ilk önce.
İlk sahne.
Burada çok fena düşüyorlar ama burada Pilot bir hamle yapıyor. Ve kill alıyor.
Burada Pilot'ın güzel oyunu değil bu arada. Burada Kireas'ın açgözlülüğü şey oluyor.
Evet, çok devam etmemesi gerekiyordu orada.
Evet, orada devam etmemiz gerekiyor. Burada bir iletişim sorunu var 5ronin ve 5ronin cephesinde. Devam edelim.
Aynen.
Güzel ejder alıyorlar 5ronin.
Evet, burada bir gank atıyor Honcan.
Çok güzel bir gank. Çok temiz bir gank.
Evet, temiz kill aldılar.
Burada Orianna'nın yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece bir şey yapamaz. Temiz bir kill.
Plate'leri de alacaklar oradan.
Evet.
Off flash.
Burada Brolia iyi bir ulti atıyor.
Evet.
Bu öleceği belli bir şey. Fakat Pilot'u korumaya yönelik bir ulti bu.
Kesinlikle. Orada Thresh multi'yi bastı.
Hayır, bu arada Absolute basmış ulti.
Ben göremedim.
Yani güzel bir oyun Absolute'tan.
Aa evet, sen set hakkında konuştun galiba.
Biraz takımları şaşırttım, neyse.
<laughs> Tamam, sorun yok. Evet, Absolute'un güzel ultisi.
Fakat buna şey olarak, yanıt olarak orta mid koridor alınıyor. Bence mid tower bir kill'den çok daha önemli. Hatta 3 kill'den bile daha önemli olabilir.
Mid Tower oyunda en önemli şeylerden birisi zaten.
Bu oyunu açıyor.
Çünkü aynen oyunu açıyor kendisi. Oradan jungle'a da girebilecekler rahatlıkla.
Evet, burada
Bakın şu ejder çalması. Aynen bu biraz Smite'ı çok erken basmasından kaynaklı ve hemen bir burst hasar çıkmış orada. Smite'la birlikte.
burst hasarı diye bir şey yok ya. Olaf sadece Q atmış ve çalmış. Burada çok unlucky.
Evet, 20 canda 20 canda falan kalıyor orada Drake.
Evet, çok unlucky bir durum olmuş. Kireas'ın kötü çarpı ve Broccoli'nin güzel baltası.
Evet.
Ama burada kesinlikle Broccoli iyi oynamıyor. Kireas hata yapıyor.
Aynen. Baltayı bence öyle sallamış ya. Grace'in hatasından dolayı çaldırmışlar.
Evet. Burada tamam.
Bu gankta temiz kill çıkarlar aynen.
Umut temiz.
Bir şey yapamaz orada, evet.
Evet, çok çok temiz bir kill'di, evet. Güzel oynadılar. Belki kaçabilirdi ama
Sanmıyorum ya.
yani oynamamış. Burada bir kule altı denemesi ki
Burada Absolute ult bastı ama Absolute burada ölecek.
buna gerek var mıydı bunu bilmiyorum. Bu biraz gereksiz bir hamleydi. Çok agresif bir hamle. Yani ultinin hiçbir anlamı yok.
Çok agresif bir adam.
Tipi'yi aldınız. Yani geri çık. Ulti basmana gerek yok. Tipi'yi attı adam.
Evet.
Devam edelim.
Orada biraz fazla ileri gittiler. Bak burada bu Brolia. Brolia burada hasarı kesinlikle beklemedi. Bu biraz Kai'Sa'nın da inanılmaz OP olmasından saçmalığı aynen.
Saçmalı. Evet. Ama burada yine de Broly hatalı. W'yu dodge'lamadı ve üstünde takımlar çok ayrık yerde duruyor.
Evet, çok bambaşka bir yerde duruyordu zaten Brolia.
Burada Kai'Sa'nın tahmin edilemez hasarının katkısı büyük ama Broly'nin de çok büyük hatası var beyler.
Kesinlikle.
Dediğim gibi Five Ronin'de iletişimsizlik var. Bunu da nasıl ilk haftalarda böyle şey oluyor beyler. İlk haftalara bakmayın.
Aynen.
Devam edelim. Burada artık bir söz sahibi değiller çünkü Brolia öldü. Brolia'nın hatası.
Evet, burada bir şey yapamazlar. Salacaklar yani.
Evet, vadiyi alacaklar.
O Umut burada ölmüş. Böyle bir şekilde.
Umut burada öldü, evet. Umut da çok ileride yakalandı beyler. Bakın mini haritaya bakın, Umut nerede? Çok ileride yakalandı.
Aynen.
Ve cezalandırıldı.
Oraya hiç gitmemesi bile gerekiyordu açıkçası.
Evet. Direkt geri çıkmaları gerekiyordu. Burada bir ejder alıyorlar. 5ronin hiçbir hamle yapmıyor.
Evet. Şu an Kayseri çok fet karşı takımda.
5 kişiler.
3-0 kendisi.
Orada kesinlikle birisi ölecek.
Aynen. Set daldı orayı.
Set daldı.
Burayla çok az canı kaldı.
Burada Set de kaçıyor bu arada. Öyle dalmasına rağmen bu set öyle dalmasına rağmen kaçabiliyorsa 5ronin cephesinde çok büyük sıkıntılar var demek bu.
Aynen.
Kuleyi aldılar.
Tower da gitti.
Baskıyla kuleyi aldılar. Ya şu anda makrosu daha iyi taraf sup. Global görevlerde de öyle.
Oncan girdi buraya.
Fight deniyorlar. 3 vs 5. Bu 4 oldular.
Olaf hemen çıkardı oraya bu arada.
Bu evet, beyler bu arada 3 vs 5 fightlamak da başka bir gerizekalılık.
Aynen. Şunu da söylemek istiyorum. Syndra bu arada şu an en çok tercih edilen mid laner'lardan birisi. Bunu da ekleyeyim.
Evet. Brolia ulti bastı.
Absolute bastı Broly ulti. Kaori oradan kaçmış. Ölecek mi? Öldü. Tamam. Kaori burada fena yakalanmış bu arada.
Burada 5ronin iyi, iyi oynamış fight'ı.
Aynen, aynen.
Yani maksimum bu.
Kaori ölmese?
5ronin maksimumu bu. Yani maksimumunu koymuşlar ortaya. Sup'un da hatasıyla.
Evet.
Bu baron dünyanın en kötü baronu.
Bakalım burada Baron.
Çilekler bile daha iyi baron yapabilir. Çaldırıyorlar bir.
Ya, yani evet.
Bitti. O çalış, bu çalış.
Ve şu an 3 vs 4'ler bu arada. Çoğu canları az olduğu için hala sup kazanıyor bu arada.
3 vs 3.
Şu an 3 vs 3, evet.
Hem Baron'u çaldılar hem de takasta eşit çıktılar. Bu ne demek? Önde de çıktılar şu anda. Öne geçtiler takasta. 3'e 2 yaptılar.
Çok riskli bir hamle olmuş o baron bu arada.
Oncan nasıl yakalandı kimse bilmiyor.
Oo evet, bu bayağı kötü olmuş. Ejderi verdiler.
Ejder'i kaptırdılar Oncan yüzünden.
3 daha ejderi bu arada, bu çok fena. 3 daha ejderi.
İşte Kai'Sa'nın saçmalığı. W tutturdu ve ulti ile gitti.
Guys.
Adam bir şey yapamaz Aphelios bu dakikadan sonra.
Aynen, yapacak bir şey yok.
7-1 Kai'Sa var ve senin üstüne geliyor. Sen 2-3'sün. Hiçbir şansı yok.
Kai'Sa çok güçlü ya. İnanılmaz güçlü.
Evet.
Şunu eklemek istiyorum beyler. Bu fight bitsin. Tam sal sen fight bitsin.
Hiçbir şansları yok burada.
Yani bir şansları yok aynen. Kaori 3'te 3 attı. Bundan sonra bu maç zaten bitmiş. Sup kazanacak %100. Zaten kazanıyordu. Şunu eklemek istiyorum. İlk haftalarda takımlar dengesiz olabiliyor beyler. Çünkü daha takıma alışamadılar falan filan. Sıkıntı, iletişim sıkıntıları falan olabilir.
Evet.
O yüzden ilk haftadaki maçlara çok önem göstermeyin. Daha sonraki maçlarda daha iyi olabilir yani daha dengeli olabilir takımlar.
3 3 veya 4. haftadan sonra başlıyor.
Evet.
Dediğim
Ama bir ban pick'ten de zaten bir tık kaybetmiştiler bu oyunu bence. 5ronin.
Evet. Ve oyun burada bitiyor.
Evet.
Ya güzel oynayabilselerdi Ban pick'ten değil de belki alırlardı ya. Pilot öne geçirebilselerdi. Ama olmadı.
Evet. Midleri yedik hatta feed ama işte Kai'Sa oldu mu? Yani.
Evet.
Baksana. Midleri çok önde.
Bitirelim istersen.
Aynen. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın beyler. Daha sonraki maçlara da yorum yapacağız. Analiz yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın beyler.